Önden çekilelim.
Evet. Arkadaşlar nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Oldu mu şimdi?
Ben sana sen olmadan ben mazbata veririm.
Biliyor yani.
Yok, rahatsız olma. Başsavcım ya. Başsavcım.
Önce bir pazarlık yapın, ondan sonra.
Basın dışarı çıkamam lazım. Çok yazayım. Benim dediklerimi yazmayın çocuklar.
Seçime girerken 2-0 parolasıyla girdik ama 2-0 olmasa da Sinop'ta seçmenimizin iki seçmenden birinin oyunu almayı başardık. Üzerimize aldığımız sorumluluğun farkındayız. Bu sorumlulukla inşallah ilimize güzel hizmetlere vesile olacağımıza inanıyorum. Devam eden yatırımların takibi açısından, ilimizin ihtiyacı olan yatırımları takip edip ilimize kazandırma açısından her anlamda koşturacağımız, çalışacağımız bir dönem olacak inşallah. Ben bu seçim sürecinde bizlere sandık başlarında teşkilatımızın il başkanından tüm kademelerimizde yoldaşlık eden tüm teşkilat mensuplarımıza teşekkür ediyorum. Bize %50, %48 oyla destek veren halkımıza, destek vermeyerek farklı partilerde Oy veren hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Çünkü bu bir demokrasi yarışıydı. Bu demokrasi yarışında biz ilde birinci parti, ipi göğüsleyen parti olduk. Tüm Türkiye genelinde olduğu gibi. Bundan sonraki süreçte ilimizin menfaatleri neyi gerektiriyorsa tüm arkadaşlarımızla oturacağız, istişare edeceğiz ve gerekeni yapacağız. Tüm teşkilat mensuplarımıza, halkımıza bize göstermiş oldukları destek ve teveccühten dolayı teşekkür ediyorum. Bu arada seçimi yürüten seçim kurulu hakimimize, başkanımıza, ağır ceza reisimize, başsavcımıza ve güvenlik güçlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Evet.
Artık çayı başka zaman.
Yanımda gitsin çalışsın.
Gelen varmış. Evet arkadaşlar. Önümüzde tabii önemli bir süreç var. İnşallah bu seçim yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Hep beraber durmak yok, yola devam inşallah. Valiliğe de uğramamız gerekiyor.
Hadi hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Oradan da bir yazı alacakmışız.
Yine de geniş olabildiği kadar. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nın valiliğimize gönderdiği evraklar var. Ben onları imzalayayım. Siz de teslim olun.
Hı hı.
O çerçevede evinize uygun ve münasip zamanda yapılması gereken işlemleri tek tek tavsiye eden ayrıntılar var. Mazbatayı aldınız. Gazetelerde haber göremedim ama mazbatayı aldınız mı?
Efendim? Yeni aldık şimdi. Aldık, size geliyoruz.
Hayırlı olsun. Doğrudur. Demek ki yani haber
Yeni aldık. Allah razı olsun.
tutanağın birini biz alalım. Gerisi sizde kalsın. Peki diğer ev zamanınız varsa çay ikram edeyim.
Sayın Valim, arkadaşların yarısı ayakta.
Evet.
Bu şekilde daha sonra diyelim inşallah.
O da dar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Aşağıda da düzenleyebilirdik ama merasim böyle kalabalık bir git gele geleceğimizden haberim yoktu doğrusu.
Ya biz şimdi mazbatayı almaya geçtiğimizde teşkilattan arkadaşlarımızla beraber geçtik.
Evet.
Tabii buraya da arkadaşlarımız gelmek isteyenler buyursun ki buyurun.
İyi oldu, memnun oldum.
Güzel oldu. Teşekkür ediyoruz biz.
Allah utandırmasın. İnşallah hayırlı hizmetlere vesile olur.
Amin.
Memleketimize.
www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.